Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün İzmir'den Yalçın abimizin misafiriyiz. Kendisi posta güvercinleri beslemekte. Şimdi birazdan size Yalçın abiyi tanıtacağız. Beslediği kuşlar hakkında şöyle bilgi vereceğiz. Böyle önce bir çatıyı göstereyim. Kendisi mobilyacı, marangozdur. Koltuk işleri yapar, iskeletleri. Gerçi emekli oldu şimdi ama birazdan kendinden ne dinleriz. Böyle bir çatıda posta merakı var. Bakalım bir Yalçın abimizi tanıyalım. Ne zamandır bu merak var? Bu kuş işi nasıl devam ediyor? Hep beraber öğrenelim.
Ben Yalçın Yılmaz, İzmir Bucalıyım. Postaya çocukluktan belli merakım var. Ama 2015'ten belli bu yarış postasına merak saldım. Yarış postası besliyorum. Ahmet Üzgün'ün başarı yapmış kuşları var bende. Kendim yarışmak nasip olmadı ama yani kuşlar hep elimdeki kuşlar iyi kuşlar, güzel kuşlar, dereceli kuşlar. Ha ben de derece yapmadı ama arkadaşlarımız hep başarı yapıyor. Biz de başarı yapmış sayılıyoruz. Saya besledim, saya genellikle çok besledim. Dönek de besledim de dönek öyle 5 sene ya besledim ya beslemedim, bıraktım yani döneğe de. Aşağı yukarı 10 senedir de postaya gönül verdim. Zaten çocukluğumdan belli posta var. Posta benim vazgeçilmezim. Yani şu anda devam ediyor. Sırf posta var. Yani bize göre iyi kuşlar, bilmiyorum. Yani iyi kanlar besliyoruz. İmdat Erdi'nin kuşları var bende. İmdat Erdi'nin soyundan var. Ben mobilyacıydım. Emekli oldum 2017'de.
Emekli oldun.
2023'te bazı sebeplerden dolayı işi bırakmak zorunda kaldım. Şu an çalışmıyorum. Sağlığım yerinde değil. Kalp var, tansiyon var, şeker var. Yani çalışamıyorum da emekli maaşımla geçinmeye çalışan bir insanım ben.
Artık kuşlarla burada
Ha, aşırı neşir burada 24 saat çatıdayım. Gece bile saat fark etmiyor. 2'de aklıma geliyor, canım sıkılıyor, uyuyamıyorum. Çıkıyorum, yakıyorum lambaları, kuşlara bakıyorum.
öyle bir merak değil mi?
Öyle bir merak, bırakamıyoruz da. Valla benim için en büyük özelliği yediği yemin hakkını veriyor. Mesela ilk yavru uçuruyorum, bir bakıyorum yavru gidiyor, 10 gün sonra geri geliyor, tanımıyorum yavruyu. Allah Allah diyorum, bu kuş hangisi? Bir bakıyorum benim kuşum. Yani geri gelmesi yediği yemin hakkını veriyor. Yani uçuruyorsun uçuyor. Gel diyorsun geliyor.
Şöyle de bir şeyi var.
Ha, turnikeyi de göster.
Turnikesi de var. Yarışmadı ama sistem hazır yani, kurulu.
Sistem hazır, kurulu. Hepsi hazır yani.
O zaman şöyle bir üstten böyle bir kapak şöyle gösterelim kapıdan. Birazdan da şöyle kuşları tanıtırız.
Evet.
Sistemi böyle Yalçın abinin. Şöyle biraz geri kamera yapalım. Kuşları burada. Elinde değişik soylar, değişik ırklar var. Şöyle gösterelim. Bir de bu tarafa var. Burası böyle bir çiftane gibi güzel bir sistem yapmış burada. Ayırmış burada kuşları. Burada böyle bir bölmesi var. Oo. Burada böyle. Burada da çok antika kuşlar var. Birazdan size şu çikolatayı göstereceğiz. Şu çikolatayı çok antika bir kuş. Onu göstereceğiz, paylaşacağız.
Kuşlarımız burada. Böyle böyle böyle. Yalçın abim de burada. Orada da bölmesi var değil mi? Ha, burayı da böyle bölmüş.
Evet, var. Çiftler burada.
Araplar var meşhur. Merve miydi bunlar? Rihanna mıydı?
Jostone, Rihanna, Jostone, Merve, her ırk var.
Her ırktan var. Var maşallah Yalçın abi. Hadi o zaman şöyle bir kuşları tanıtıma geçelim. Şimdi birinci kuşumuz geldi. Namı değer Kanka'nın yavrusu mu şimdi bu?
Evet, kankanın yavrusu.
Şimdi premium şampiyonu biliyorsunuz Ahmet Üzgün olmuştu. Onun anne attı bizden de iki tane ben Ahmet'e yumurta vermiştim.
Evet.
O yumurtaların da çıkan yavrularını sen aldın.
Yavrularını bana Ahmet Üzgün.
Bu erkek olanın.
Bu erkeğin.
Tamam. Yani bu şampiyonla yarı kan gibi oluyor arkadaşlar.
Şampiyonun dayısının oğlu.
Evet. Böyle bir erkek güvercinimiz var.
Şampiyonun dayısının oğlu bu.
Ahmet Üzgün üretimi.
Evet.
Ona verdiğimiz yumurtaların erkek olanından. Onu Markus Schönler'le mi girmişti onu galiba? Öyle bir şeydi değil mi?
Evet, Markus Schöller.
Markus Schönler'e girmişti. Maşallah güzel de bir altı var. Dolu dolu altı.
Kuşumuz bu.
Burada böyle damızlıkta Yalçın abimin. Bu arada arkadaşlar Yalçın abim biraz sağlık sorunları nedeniyle azaltacak galiba kuşları.
Evet, azaltacağım.
Buradan şimdi birkaç tane böyle beğendiğiniz kuş olursa zaten numaraları yazacağız. Yalçın abiyle iletişime geçip güvercinlerden edinebilirsiniz. Güzel kuşları var elinde. Eski soyları var. Şeyi falan yok Yalçın abinin. Sosyal medyada falan pek böyle aktif değil, bulamazsınız. O yüzden buradan böyle gördüğünüz beğendiğiniz kuş olursa iletişime geçebilirsiniz. Bir tane karapal geldi, bakalım neymiş.
Bu Karapal da meşhur İmdat Erdi'nin kuşu. Onun ana damızlığı vardı. Kado diye bir kuşu vardı.
Kado.
Kado'nun öz kardeşi bu.
Evet, ben duymadım o kuşu ama herhalde namlı bir kuş.
He.
Kado isim olduğuna göre.
Kado. Ha, soyunda birçok kupa var.
Hani soy olarak mı oluyor, menne mi?
Altında göstereyim.
Ne oluyor?
Yok. Şey bu. Domuzcu Hasan.
He, o zaman Semih Beycanlara da dayanır.
Semih Beycanları da Horamanslık da var.
Vereke mi Horemans mı? Horemans Vereke olabilir.
Ha, evet. Hepsi var yani.
Evet, Semih abiye de buradan selamlar.
Bütün şampiyonlar burada. Evet, Semih Beycan.
Semih abimiz rahatsız. İnşallah onun da yakında videosu gelecek.
Evet.
Şu anda bir ameliyat oldu.
Evet. Kuşun kanadı bu.
Kuşumuz bu. Meşhur Kado'nun öz kardeşi.
Kado'nun kardeşi.
Bunu senden isteyen de çoktu galiba bir ara, değil mi?
Evet, evet, çok isteyen var bunu.
Vardı böyle bir. Derece mi yaptıydı? Güzel kardeşleri başarı mı yaptıydı?
Ben bunu yarıştıramadım. Yavrularını da yarıştıramadım. Ama yani bunun abisinin torununda bile kupa var. Yani Kado'dan gelen yavruların genelde hep kupaları var yani.
Evet, iyi bir soy.
Gösterdiğim Karapal erkeğin öz kızı.
Kado'nun şeyi oluyor bu da. Gene akrabası. Bu da güzel bir karapal çıkmış.
He.
Vereke galiba bunlar abi ya.
Bunun annesi Maça kızıydı.
Maça kızı.
İmdat Erdi'nin Maça kızı. Rahmetli Güven Bakışlı'nın kuşlarından bu.
Oo, arka oraya dayanıyor.
Güven Bakışlı bu. Bunun annesi Güven Bakışlı.
Güven bakışlı baba Kado'nun kardeşi.
Kado'nun kardeşi.
Evet, güzel bir
Bu dişi. Gözlerine de bakabilirsiniz.
maraton güvercin gibi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Vallahi iyi bir maraton kuşuna benziyor. Bunların pedigreleri, medigreleri Yalçın abi de var.
Mevcuttur. Pedigreleri mevcut.
İletişime geçeceğiniz zaman güzel.
Şu an yavru da bakıyorlar.
Evet.
Altlarında yavruları var. Hazır dişi. Demin gösterdiğim karapal erkekle o karapal dişinin kızı.
Ha, ikisinden çıkma.
İkisinden çıkma. Baba kız eşlemesi bu. Baba kızdan çıkma bu.
Oo, inbred bir kuş olmuş. Biraz büyümüş.
Evet.
Normalde anne daha ufaktı. Bu biraz daha büyük olmuş.
Evet, bu dişi. Hazır dişi. Kızgın bir dişi. Daha eşe atmadım. Tabii ki karapalların baba kız eşlemesinden çıkma bu. Kado'nun öz yeğeni oluyor.
Evet. Maşallah güzel. Bir kuşumuz daha geldi.
Bu karapal sazlımız da İmdat Erdi'nin o Kado dediğim erkeğin öz oğlu.
Kado'nun oğlu bu da.
Kado'nun oğlu bu da.
Ya arkadaşlar modele bakın ne kadar değişik ya.
Bu Kado'nun oğlu.
Çok değişik bir modeli var, evet.
Altında görsün. Bu da yavruya bakıyor.
Evet.
Yavrusu var şu an.
Bu İmdat Erdin üretimi mi?
İmdat Erdin yani. Bizde çıkma yani. Kado'nun öz oğlu bu. Bunun kardeşi bu sene Mavi Ege Posta'da çatı üstünde kupalıdır. Bunun yuva kardeşi.
Yuva kardeşi.
Yuva kardeşi kupalı bu. Mavi Ege Posta'da yuva kardeşi o düz
Kuş Arap gibi, Arap değil, Karapal ama nasıl Arap gibi dönmüş rengi böyle ya.
Karapal.
Maşallah değişik bir rengi var. Güzel.
Bunun eşi de amcasının kızı.
Az önceki sazlının eşi.
Az önceki Sazlı'nın eşi.
Bu da Dumani mi?
Bu da amcasının kızı.
Evet, bu da çok değişik bir model.
Tabii ki tanıtmış olduğumuz Karapal takımın öz kızı.
Allah Allah, renge bakın arkadaşlar. Çok değişik modelli vermiş. Altı ne kadar dolu. Duba gibi.
Öz amca çocuklarını eşledim yani.
Maşallah bak. Çok da değişik bir şeyi var. Dumanlı vermiş. Rengi.
Evet, renk bu.
Güzel.
Karapal ama değişik bir karapal.
Evet. Bir kuşumuz daha geldi.
Bu da İmdat Erdin'in
İmdat Erdin de bu ara arkadaşlar kuşçuluğu bıraktı.
evet bıraktı.
Bıraktığı zaman sen ne yaptın? Bütün kuşlarını mı aldın onun?
Ben İmdat Erdin'den o zaman 16 tane kuş aldım.
Bütün kuşlarını almışsın neredeyse.
Ha, ana damızlıklarını aldık sayılır yani.
Evet, bu kuş
Bu kuş da anne tarafı Ahmet Çavdar Porçe.
Porsche'lara dayanıyor.
Porsche'lara dayanıyor. Babası da Vane.
Vane.
İmdat Erdin'in meşhur Vane'si.
O da İmdat Erdin.
Evet. Bu.
Ahmet abi de yurt dışından o Porsche'ları çok büyük paralar almıştır muhtemelen.
Evet. Bakın altına bakın.
Kaliteli. Evet. Kaliteli kuşlar getiriyor Ahmet abimiz.
Hepsi yavru bakıyor. Şu an hepsinin altında yavru var.
Ağzı yüzü güzel bir kuş. Yarışçı modelli. Maşallah. Bir kuşumuz daha geldi.
Bu da İmdat Erdin.
Menhe, vanhe. Nedir bu abi?
Evet. Bu 650 ama bu da iyi kuşlarından çıkma. Şimdi pedigreye bakmam lazım. Yani bu direkt İmdat Erdin'de çıkma yani.
Direkt onun damızlıklarından aldım bunu.
Onun damızlıklarından yavruyken aldım ben bunları. 2022'lidir.
Güzel bir sarı gözlü marı gözlü böyle.
İmdat Erdin çıkma yani orijinal.
Şu meşhur bir çikolatamızı bir çekelim mi abi?
Tamam, çekelim.
Ya da orada kırmızı bir dişi vardı. O kırmızı dişi de değişik bir kuş, onu çekelim.
Heh. Getirelim onu. Bunu da Uşak'ta Mustafa Çelik kardeşimden almıştım.
Şöyle gösterelim. Beli meli güzel bir kuş şimdi.
Evet.
Değişik de bir modeli var kuşun.
Kanatları.
Kısa kanatlı. Böyle baktığın zaman
Vegan Kupman bu.
şöyle kırmızı bir kupman. Değişik ama çok da değişik bir şeyi var.
Gözünü de gösterelim şöyle.
Az daha, evet. Biraz daha böyle çevirirsen. Şöyle abi az daha güneşi.
Heh.
Heh. Şöyle. Bakalım, o güzel çıktı böyle. Rengi mengi çok tatlı, değişik bir rengi var kuşun.
Altında göstereyim.
Evet.
Şu an yavrusu var. İsmail Kukuşlu'nun Danimarkalı kuşlara soyu oradan gelme bunun.
Onlara dayanıyor.
Onlara dayanıyor.
Evet.
Dişidir kuşumuz. Ele sığmıyor.
Dişi ama erkek gibi yani. Baktığınız zaman evet erkeğe benziyor.
Takoz gibi. İki ele sığmıyor.
Değişik bir aşk hikayesi var arkadaşlar. Onu size çekelim. Dişimiz bu muydu?
Evet.
Dişimiz bu. Şimdi bir tane de bunun erkeği var. Bu dişi. Bunu önce bir tanıtalım. Sonra bu ikisinin yavrusunu göstereceğim size. Şaşıracaksınız.
Şimdi bu dişimiz
Çıkıyor burada, güzel çıkıyor. Burada çok güzel. Arap.
Arap dişimiz.
Arap kuşu da seviyorum ben ya. Güzel oluyor Arap kuşu.
Kanat yapısı.
Vallahi.
Bunlar Ercan Baysoy'un Jostonelerinden.
Ercan Baysoy. Bu hatta yanlışlıkla gelen kuş muydu sana?
Değil.
Değil.
Bunun nenesi.
Ninesi mi yanlışlıkla gelen?
Nenesi yanlışlıkla geldi.
Evet, erkeği de şu. Bakın yerde şu mavi kaplan. Yakala abi, onu da çekelim. Şimdi bu mavi kaplandan ondan bir yavru çıkmış arkadaşlar. Herhalde o doğuda renkli kuş besleyen arkadaşlar var. Bunları görse hemen seni ararlar abi. Bunları ver bize diye.
Bu da o Arap dişimizin erkeği.
Bu neyin nesiydi abi?
Bu Kaan Ercan'ın kuşlarından, abisinin kuşları.
Kaan Ercan.
Evet.
Manisalı. O da iyi yarışçılardan.
Evet. İyi yarışlardan abisinin kuşu bu. Kafa şaş mavi.
Arkadaşlar şu kuşa bakar mısınız?
Arap'la eşli.
Yani bu böyle bir posta renkli böyle kafa şiş ben çok nadir gördüm. Kaan da iyi yarışçıdır yani.
Evet, Kaan'ın kuşlarından, yani Kaan'ın kuşlarına dayanıyor.
Şimdi bundan o araba eşledin sen abi. Çıkan yavruyu bir gösterelim arkadaşlar.
Evet, çıkan yavruları göstereceğim. En son yavru bu.
En son yavruyu bir gösterelim. Evet bakın.
En son yavru bu.
Arap kafa çilli bir yavru vermiş.
Bunun büyükleri de var. Kafa şeş.
Bunu böyle, bu modeli de çok seven var, böyle renkli besleyenler çok seviyor. Ama ilginç olan bu değil. Bu yavru tüyden sonra ne oluyor onu göstereceğiz.
Ha, onu göstereceğiz.
Onu gösterelim. Bu yavru tüyden sonra az önceki gösterdiğimiz takımın oğlu arkadaşlar.
Verdiğimiz takımın
Şunun rengine bakın. Nasıl bir kuş çıkmış arkadaşlar. Bunun hastası var böyle. Bu sırf bunları besleyenler var böyle. Biliyorum, internette görüyorum. Ya bakın arkadaşlar. Şeş kaplan mı deniyor artık buna? Hani nasıl bir kaplan?
bu yavruyken sadece kafa şeşti.
Arap gibi bir şeydi değil mi?
Bir kafası şeşti.
Yani az önceki ufak yavrunun aynısı.
He. Bir tüye girdi çıktı, bu şekil aldı.
Bakın arkadaşlar, demek ırkında cinsinde varmış. Sen bir de bunu kırmızıya girsen kırmızısını çıkartır mısın acaba böyle? Kara kaplan, kırmızı kaplan devam eder mi acaba? <laughs>
Denemedim ama <laughs> çıkabilir. Bakın şimdi her basım değişik yavru veriyor. Bunun öz kardeşini getireceğim şimdi. Bundan sonraki bir basım altı.
Şunu bir daha şu elini biraz çek de şöyle bir rengini mengini görsün arkadaşlar bu. Çok değişik bir kuş çıkmış vallahi. Güzel.
Bunun bir alt basımı.
Bir ufak.
Demin gösterdiğim kara kaplanın öz kardeşi, aynı anneden aynı babadan.
Bir alt ağız.
Bir altı tüyde, erkek bu da. Düz mavi.
Öyle de veriyorlar, böyle de veriyorlar.
Böyle de veriyor, öyle de veriyor.
Mavi kaplan da vermiş galiba daha önce değil mi?
Evet, mavi kaplan da var. O yavru küçük. O kara kaplan erkeğin yavrusu mavi kaplan.
Maşallah. Nasıl olmuşsa.
Onu da gösterelim. Ayağı kırılmış. Ben bakıyorum bu yavruya. Kara kaplanın yavrusu mavi kaplan.
Evet. Bu da böyle çıkmış.
Ayağı kırık. Şöyle gösterebilirim bak.
Oo, bayağı kırmış orada.
Buradan kırmış.
Evet.
Mecburen ben bakıyorum. Kıyamadığım için ben bakıyorum.
Belki ama kaynar o. Biraz daha büyüdü mü toparlar gibi.
Bilmiyoruz işte yani mavi şeş veriyor. Kara kaplan mavi şeş de veriyor.
Gerçekten çok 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 ilginç bir güvercin. Şimdi başlamadan önce bu kuş neyden çıktı abi, onu bir anlat.
2022'de İsmet Altıntaş'ı aradım ben. İstanbul'dan arkadaşı. Rihanna'lardan dedim bana gönderir misin iki tane Arap dedim. İki tane Arap gönderdi sağ olsun. Biri dişi çıktı, biri erkek çıktı. Ben de dedim macera aramayın, bir az dedim. İki kardeşten çıkma ibret yaptım. İki Arap'tan bu çıktı. Bu çıkınca
Arkadaşlar bu renge bakar mısınız? Ben böyle bir bal köpüğü posta daha önce görmedim. Arap'tan çıkıyor bu kuş arkadaşlar. Bu kuşun esas özelliği bu değil. Birazdan göstereceğiz onu. Bu kuşun gözleri inanılmaz bir renge sahip. Pembemsi böyle. Albino mu artık?
albino. Bu kuşun gözleri albino.
Lutino mu? Arkadaşlar kuş kör gibi, biraz eksik görüyor gibi sanki ama değil mi?
Evet, eksik görüyor.
Görüyor ama yemi de buluyor, suyu da buluyor.
Suyu da buluyor, hepsini buluyor.
Şimdi bir gölgede önce olduğun yerde abi şöyle bir elinde gagasını tutabilir misin? Heh, tamam, böyle iyi.
Tutayım.
Arkadaşlar göze bakar mısınız?
Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Kırmızı pembemsi bir göz yapısı var.
Pembe bir gözü var. Yani göz yok gibi bir şey.
Yani tabii kamera ne kadar yansıtıyor tam emin değilim ama biraz daha böyle şöyle yap abi. Heh. Kamera ne kadar yansıtır ama tamam, bırak, serbest bırak abi. Serbest bırak. Çok değişik bir gözü var arkadaşlar. Şimdi bir de güneşte tutalım abi, güneşte.
Ben aşağı yukarı 50 senedir kuş besliyorum. Ben hayatımda böyle bir göz görmedim.
Biraz daha çevir bu tarafa doğru. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle bir göz ben de hiç hayatımda görmedim. Bir de diğer tarafını çevirebilir miyiz abi? Diğer tarafına da bakalım. Heh. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani gözünün içi yok gibi, böyle şeffaf gibi, pembemsi. Çok değişik. Yani buradan kamera belki tam yansıtmıyor ama çok değişik bir göze sahip kuş.
Gelen şaşırıyor zaten. Gören bunu diyor, abi diyor bu nasıl görüyor diyor.
Kör gibi davranıyor çünkü hareketleri böyle kör gibi. Ama kuş görüyor. Evet. Çok değişik bir güvercin. İlk defa böyle karşılaştık. Size de bunu çekmek için. Sadece bu kuş için geldim gerçekten. Yalçın abiye dedim geleceğim bu kuşu çekeceğim dedim.
Evet.
Yani inanılmaz albino renkli bir gözü var, değişik böyle. O genetik bir şeyi var galiba bunun. Kodlaması var. Onunla alakalı olabilir. Çok değişik, farklı bir kuş. Ama yemiyor, yavru da alınır galiba değil mi?
Evet, yavru veriyor zaten. Yavrusunu alıyor. Sattım yavrularını. Rihanna dişimin, Arap dişimin yavrusu. Tabii ki çikolatanın anneden kardeşi, baba tarafı Ahmet Üzgün.
Anneden kardeşi.
Orijinal Ahmet Üzgün.
Evet.
Yavru.
Bunda bir sıkıntı yok. Bu normal.
Daha yeni yeme düştü. Evet.
Bunda bir sıkıntı yok. Rengi de güzel, modeli de güzel.
Yeni yeme düştü yavrumuz.
Evet.
Anneden kardeşi. Göstermiş olduğum Uşak'tan Mustafa Çelik kardeşimden aldığım o kırmızı dişinin yavrusu.
Az önceki bahsettiğimiz
Evet. Kırmızı dişinin yavrusu. Yeni yeme düştü.
tek kanat sazlı.
Evet.
Güzel bir model vermiş.
Sazlı.
Erkek olacak galiba.
Evet, erkeklik. Yani kabarıyor yani. Ufak ama kabarıyor. Erkek olduğu belli.
Şimdi Yalçın abinin buradan şöyle bakıyorum. Ya diyorum ben burayı bir yerden tanıyorum diyorum. Nereden tanıyorum? Nereden tanıyorum? Neydi arkadaşın adı?
Ali Duran.
Ali Duran. Ben bu şurada bir ev vardı arkadaşlar.
Ev vardı, yıkıldı.
Yıkılmış. Ben burada çekime geldim. Ali diye bir arkadaşın, hatta burada saçın üstüne çıktık, kuş uçurduyduk falan. Ama ben Yalçın abiyi tanımıyorum o sıra.
Evet. Evet, beni tanımıyor.
Yalçın abiyi tanımıyorum. Burada Ali'nin kuşlarını çekmiştik. Hatta onun videosu duruyor bizim kanalda. Horozları vardı, tavukları vardı.
Evet, evet, köpekleri var.
Tesadüf onun muhabbetini yaptık. Dün mü evvelsi gün mü Ali seni aramış. Epeydir de görüşmüyormuşsunuz.
Evet, görüşmüyorduk. Aşağı yukarı 3 4 senedir görüşmüyorduk.
Yani bunun üstüne direkt o aramış. Bu kadar tesadüf olur.
Evet, bu kadar tesadüf olur.
Gelecekmiş yanına. O da İzmir'e taşınmış tekrar.
Yarın veyahut da yarından sonra gelecek.
Vallahi bu kadar denk gelir. Ben de diyorum buraya ilk geldiğimde bir yerden tanıyorum burayı. Ben burayı böyle bir anımsıyorum bir yerden. Ben buraya çekime gelmiştim arkadaşlar. Bir tane de orada havada bir kuşumuz uçuyor. Burada kuş uçurmuştuk şu caminin altında. Güzel, onun da postaları vardı galiba değil mi?
Evet, posta.
Posta seviyordu.
O benim sayemde posta olmuştu. O kostüm kuşu besliyordu. Ben de postaları görünce postaya dönmüştü.
Evet evet. Buradan da Ali'ye sevgiler saygılar.
Bu da çok sevdiğim Mustafa Koşal diye arkadaşım var. Onun oğlu var, İbrahim Koşal. İbrahim Koşal'dan aldım. Bunun annesi babası Almanya'dan gelme. Drappa'nın direkt yavrusu bu.
Drappa orijinli kuşlar arkadaşlar.
Drappa orijinli kuş.
Sarı göz şeytan gibi vallahi bakın. Model çok değişik. Biraz güneşe gel abi şöyle az da. Heh.
Drappa, orijinal Drappa. Annesi babası Almanya'dan gelme.
Değişik bir modeli var. Karapal kırmızılıklar da var üstünde.
Evet.
Drappa'nın kuşlarda çok renkli böyle alaca kuş çok olur.
Evet, şimdi alacalarını da göstereceğim Drappa'ların.
Alaca da mı var?
İbrahim Koşal'dan aldığım Drappa bu da. Kanat posta değildir arkadaşlar, yarış kuşudur.
Ama kanat posta. <laughs>
Evet, kanat posta gibi.
Drappa'da çok böyle sever. Kittle'lar, beskittle'lar var böyle.
Evet.
Maşallah.
Drappa bu da.
Kitellik var galiba bunun içinde. Muhtemelen vardır.
Bilmiyoruz pedigresini, işte İbrahim kardeşim Yalçın abi dedi Almanya'ya gittim de dedi Drappa dedi bana verecek dedi pedigrelerini dedi.
Gönderecek.
Orijinal Drappa.
Güzel maşallah.
Bunun yuva kardeşini göstereceğim.
Drappa'nın yuva kardeşi.
Drappa'nın yuva kardeşi. Kanat posta gibi olan. Şu gemliğine bakın.
Bu dönek kırması gibi vallahi.
Evet.
<laughs> Bango ile dönek kırıyorlar ya.
Bu dişi, bunu direkt ana damızlığıma çektim. Uçuruyorum da ayarım yani. Bunlar zaten kalktı mı bir 4 tane aldım. 4'ü de maşallah var. Hiç üzmedi beni. Gittiği gibi geldi.
Gezip geldiler.
Saatlerce uçuyorlar. Gezip geldi. Sanki 40 senedir burada uçuyor gibi.
Evet, bir kuşumuz daha geldi.
Bu karapal erkeğimiz de %100 Ahmet Üzgün. Babası 0.50. Del var dişi.
Kapadokyalılar mı?
Tonguç.
He, Delbar, tamam. Delbar
Tonguç'un Delvar dişisiyle 0.50 bu.
0.50 Delbar.
He, 0.50 ile Derval bu.
Vallahi boğa gibi elde durmuyor arkadaşlar.
Elde durmuyor.
Sarı bir gözü var böyle.
Annesi Del var. Babası 050.
Tonguç abimize de selam olsun buradan.
Tonguç
Tonguç Işık.
Işık'ın kuşlarından.
Bu da meşhur Ercan abinin Araplarından mı?
Evet. Jostone dediğim işte yanlışlıkla verdiği tırnaklarına bakın.
Oo, ne kadar uzun tırnakları.
Evet. Bakın tırnaklarını görün.
Şahin şeyi tırnağı gibi.
Görün. Bu orijinal Jostone'nin öz kızı. Bende çıkma.
Yanlışlıkla sana bir yavru veriyor.
Evet.
Pedigreyi de sonra yazacağız diyor. Sonra yazarken künyeyi sen verince bir bakıyor. Ya dedi o sana gidecek kuş değildi. Ama diyor şey deme. Sonra sen diyorsun vereyim geriye. O da diyor ki kalsın sen de meraklısın sen diyor.
Yok kalsın diyor abi diyor. Dedim istiyorsan diyor getireyim dedim. O dedi yok dedi abi dedi. Verdik artık dedi. Güle güle besle dedi.
O yanlışlıkla gelen kuşun kızı.
Kızı.
O da Joston'un Araplarındanmış galiba.
Evet, Jostone Araplarından. Orijinal Todorov bu erkek.
Oo, Dimitar Todorov.
Evet, Dimitar Todorov bu orijinal. Pedigrelidir hayvanlar hepsi.
2019'du galiba değil mi?
Evet.
Sarı boncuk var ayağında.
Evet, 2019'lu.
Todorov da ülkemizde iyi uçumlar yapan bir üretici.
O Arap dişiyle vurdum bunları. Teminki gösterdiğimiz Arap dişinin erkeği bu.
Evet.
İlk defa yavru alacağız artık.
Şöyle genel bir kümesi de gösterelim arkadaşlar. Şu kuş da fena bir şeymiş yalnız Yalçın abi. Şu neyin nesi?
Üstteki mi?
He.
O İmdat Erdi'nin kuşlarından, Vanelerden.
Vallahi vane. Güzel bir vaneymiş. Yalçın abimizin de mekanı burası.
Bak
Seviyor bu işi uğraşmayı. Bak.
burası olduğu gibi neredeyse baksan hepsi Vane yani. Şu kırmızı hariç.
Güzel de girdi çıktı yaptı.
Yavrular.
Buradan uçuruyor. Alta saat yerini bile hazırlamış ama bir nasip olmadı mı?
Evet. Yok, nasip oldu da işi bilmediğimiz için iki etap atladık, elendik. Mavi Ege'de postada iki etap atladığımız için üst üste elendik. Üçüncü etap geldi kuşlar ama antrenman yaptık. Kula çıkışı geldi kuşlar. Ondan sonra da bir daha nasip olmadı. Yarışamadık yani. Durumlar el vermedi.
Böyle güzel yavruları var. Böyle kırmızı bir erkek var orada, o da felaketmiş.
Yakın lambayı ki daha güzel görünsün.
Şu çikolata dişi bugünün konusuydu arkadaşlar. Bilmiyorum sizin başınıza daha önce geldiyse yorumlarda belirtin. Ben ilk defa gördüm. Hatta şu anda gözü kırmızı parlıyor kuşun, bakın. Kümesin içinde nasıl bir göz rengi olduğunu burada daha net belli oldu. Bakın şimdi. Az önce dışarıda çok belli olmamıştı da. Burada bakın. Kuşun hareketlerine de bakarsanız böyle kör gibi hareket ediyor ama kuş görüyor. İniyor çıkıyor, yemini yiyor, yavru bakıyor. Ama gözünde bir sıkıntı var.
Az görünüyor.
Az görüyor.
Yine şu az önceki kaplan erkek de bu. Ya yerde daha güzel duruyormuş bu kaplan ya.
Evet.
Vallahi şunun yakışıklılığına bakın ya. Vallahi çok beğendim kaplanı. Mavi ile Arap'tan bunu çıkarmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Helal olsun. Bir tane de burada böyle bir şey var. Değişik. Bir Arap da burada var böyle paçalar beyazlı çoraplı. Yılan gibi. Evet arkadaşlar, bugün Yalçın abimizin misafiri olduk. Kendisine teşekkür ederiz. Kırmızı kuşu, çikolata kuşu çekmeye geldik. O da buyur etti, misafir etti bizi.
Evet.
Abi senin bizim kanalda bizi izleyecek arkadaşlara, posta camiasına söylemek istediğin sözlerin varsa.
Bütün arkadaşlara selam ediyorum. Yani hepsini sağlıklı, huzurlu, hayırlı seneler diliyorum şimdiden. Gelecek sene için. İnşallah nasip olur da biz de yarışırız.
İnşallah.
Durumumuzu düzeltiriz. İnşallah biz de yarışmak nasip olur.
Şimdi senin burada fazla kuşların da var. İsteyen olursa aşağıdaki numaralardan seninle iletişime geçebilirler.
Evet, ulaşabilirler.
Hatta çoğuna yakın vereceksin galiba kuşları, değil mi?
Hepsi pedigrelidir. Evet, evet.
İletişime geçmek isteyen arkadaşlar aşağıdan Yalçın abinin numarasını alıp Yalçın abiyle iletişime geçebilirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda başka bir çatıda, başka bir kümeste görüşmek üzere. Hoşça kalın.